Şu sesin güzelliğine bak.
Çok güzel ya.
Çok.
Prodüksiyon gittikçe zenginleşiyor.
Görüyor mu seyirci?
Görmüyor. Koyalım şöyle ortaya koy.
Ha şuraya koy ya.
Koy koy. Ha.
Ha tamam ha tamam.
Bir daha öttüreyim mi?
Götür hadi.
Hadi bakalım.
Hadi. Oo. Bu güzel, iyi geldi.
O zaman huzur geliyor.
Ya bir uzaya çıkasım geldi.
Değil mi?
Vallahi.
Uzaya. Var mı 110 bin euro?
Kaç?
110 bin.
110 bin miymiş?
110 bin. Ya euro.
Kazanırız ya bu programda.
<laughs> Kitleler bize para yağdırır. Okan gider mi acaba?
Sanmam.
Gitmez.
Ne iş var uzayda ya?
Görgüsüzlük.
Uzayda ne var ki?
Evet yani. Kapkaranlık.
Ne var yani? Taş, karanlık, çerçöp falan, çerçöp.
Hiç.
Nedir yani? Olacak iş değil.
Yeni turizm değil mi o?
Evet. Kaç? 2014 müymüş?
2014 diye biliyorum.
2014 yılında Balloon adı verilen özel balonlar. Nasıl lan balonun içinde
Balonla uzaya gideceksin.
uzaya nasıl gidiyorsun?
Usta onu Türkler yaparsa sıçarız ha.
Bir dakika abi, balonla uzaya nasıl gidiyorsun ya?
Vallahi
Ha? Bir dakika. Balon.
balon.
Abi yani bir dakika nasıl çözmüşler?
Füze müze değil, roket falan yok.
4 saatte gidiyormuş bir de.
4 saatte.
Aa, saçma.
O ne lan? Buradan Mudanya'ya 2 saatte gidiyorsun be.
Bu balon haber bence.
Ama 110 bin euro abi.
Abicim yok, balon malon dayanır mı ya 4 saat?
Boru değil yani.
O hıza dayanır mı ya? Bu nasıl balon abi?
Gavur yapıyor kardeşim.
Hangi prezervatif şirketi sponsor olmuş?
<laughs> Sen prezervatifle yapıyorlar bunu.
Ha? Abi balon deyince
3 taksite bölüyorlarmış.
tamam öde öde bitiririz ya.
3 taksitte 110 bin euro ödüyorsun.
Tamam da nasıl oluyor yani, bunun detayları ne?
Bakalım.
Ha, 4 saat sürecek diyor.
İspanyol şirketiymiş bunu yapan.
Bu balon haber abi.
Burada da VIP turizmin sahibi onu üstlenmiş. Balon balon değil abi, adam gideceğiz diyor.
Yok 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 yok. Böyle bir şey olmaz. Ben inanmıyorum.
Aha, üst olarak Konya'yı seçmişler.
O Konya.
Konya'da rahat yükselirsin. Allah'a yakın orası. <laughs>
Tabii. <laughs>
110 bin euroyu bayılıyorsun, gidiyorsun. Aa, 10 bin eurosu peşinmiş.
O da güzel.
Gerisi iki eşit taksitle ödenecekmiş.
Tamam.
Öderiz be.
Öderiz ya.
Aman be, para mı be?
Ya ne yapalım bana bak.
Ha.
Çıkalım mı ya?
Çıkalım, kızları da alalım.
Ha, ne yapacağız biz uzayda?
Fantazi yaparız.
Enteresan bir şey olur ya.
Ha, böyle Samanyolu'na baka baka.
Ha. Böyle dünyaya bakarız ya. Ha?
Dünyaya bakarız.
Dünyaya böyle tepeden bakar.
Dışarıdan bakarız, belki güzel görünüyordur. Buradan bir boka benzemiyor çünkü.
Evet.